Evet arkadaşlar, üç boyutlu yazıcı nasıl çalışır görmek ister misiniz?
Öncelikle merhabalar herkese. E, sistemi temel olarak basitçe anlatmam gerekirse şu şekilde. Bizim bir ham maddemiz var, filament dediğimiz. Genellikle bir yetmiş beş çapında olarak değişiyor. Profesyonellerde bu durum iki seksen beşe kadar da çıkabiliyor. bir yetmiş beş çapındaki bu bir kiloluk makaramdan filament bu şekilde bir filament sensöründen geçiriliyor ve daha sonra buradaki bir ekstrüder dişlisi ve alt tarafta da ısıtıcı bölümüm var. Bu ekstrüder dişlisi tarafından bu filamentin itişi sağlanıyor. İtişi sağlandıktan sonra alt tarafta ısıtıcım bu filamenti ergiyik bir yapıya dönüştürüyor. Bu şekilde bir nozul ağzım var. Bu nozulum genellikle sıfır nokta dört milimetre çapında. Burada er-, ergiyik yapı, yani eriyen kısım burada birikiyor ve buradaki dişli ittirdikçe buradan filament aynı bu şekilde bir akış gerçekleştiriyor. Ve bu katmanlı üretim olarak gerçekleşiyor aslında. Birden bine kadar katmanlara böldüğümüzü düşünürsek birden başlıyor, bir, iki, üç diye giderek birine kadar tüm katmanları oluşturup, e, yığma metodu diyebiliriz. Katman üstüne katman biriktirerek oluşturmuş oluyor.
Bu, evet, çocuklar için uygun olan bir model değil mi bu?
Kısacası böyle özetleyebilirim.
Yani evde de kullanabilirler.
Kesinlikle.
Ne kadar fiyatı?
E, bu modeli evde kullanabilirsiniz. Yaklaşık olarak tabii kular, e, dolar kuruna göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani on on bir bin lira bandında diyebilirim ortalama. E, tabii arada indirime de girebiliyor. Bunun farklı modelleri de var. Daha üst modeller, daha büyük tablo hacimleri de var. Bu gördüğünüz model mesela iki yüz yirmi beşe iki yüz beş milimetrelik bir modelim. E, bunun gene, e, kabataslak diyecek olursak otuza otuz, kırka kırklık modelleri de var. Plus ve Max olarak değişiyor. Ve aynı şekilde şimdi yeni gelenlerle birlikte önceki serilerimde, e, hızım yüz yirmi yüz elli idi. Artık beş yüz milimetre bölü saniye hızlara çıkabiliyorum ve aynı şekilde Plus Max modellerinin yeni beş yüz milimetre bölü saniye hızlara çıkabilen modelleri de geldi artık elimde. Onlar da var. Yani, e, açıkçası gene üç D Tekno Market'in internet sitesine girerseniz, e, oradan da, e, bizim te-, iletişim bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Biz detaylı olarak sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bay.